Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, Ziraat Mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. YouTube videosunun altına en çok gelen sorulardan bir tanesi de kansızlığa doğal olarak çözüm nelerdir? Çok farklı üniversitelerin araştırma ve makalelerini inceledim. Bunlardan bir harman yaptım. Doğal olarak bizim özellikle demir emilimini artırabilecek gıdalar, besinler nelerdir? Özellikle biz kansızlıkla ilgili yaşadığımız belirtiler nelerdir? Buna baktığım zaman kansızlık yaşayan kişilerin halsiz olduğu, soluk bir cilde sahip olduğu, baş dönmesi yaşadığı, nefes darlığı ile ilgili şikayetlerin arttığı, kalp çarpıntısı, el ayakta soğukluk. Peki biz kansızlığı neden yaşıyoruz? Bilim insanlarının yaptığı çalışmalara baktığımız zaman özellikle demir eksikliği, demir emiliminin zayıf olması, bu kişilerde folik asit eksikliği, kronik hastalıklar, özellikle böbreklerinde sorun oluşması, kişinin genetik yatkınlığı, gizli açık kan kaybı, bu mide ülseri olabiliyor. Bazı kadın arkadaşlarımızın aşırı adet döngüleri, bağırsakların iyi çalışmaması ve hamilelik özellikle kansızlığa neden olarak bilim insanları tarafından not edilmiş. Peki biz bunu doğal olarak gidermemiz mümkün mü? Özellikle bu demir eksikliği ve kansızlığı aşmada en güzel basit sebze ıspanak. Özellikle ıspanak kırmızı kan hücrenin oluşmasını artırıyor ve vücuda folik asit desteği veriyor. Yine ıspanak kadar olmasa da pazı ve brokoli de yine aynı etkileri yarattığı bilim insanlarınca yapılan çalışmalarda gösterilmiş. İkinci düzeyde kansızlığa iyi gelen kök bitkisi kırmızı pancar.
Özellikle kırmızı pancarı salatamıza hiçbir işlem yapmaksızın çiğden rendelediğimiz zaman yine folik asit desteğiyle hemoglobin yapımını ciddi anlamda kırmızı pancar etkiliyor. Bir Polonya seyahatimde gittiğim ailenin en büyük adetlerinden bir tanesi de bizim çorba olarak pancar sundular. Bu kırmızı pancarlar da bizdeki gibi kaselerde değil, özellikle fincan, büyük fincanlarda sunuyorlar. Bu da son derece ilginç geldi. Çünkü özellikle kırmızı pancar çok güçlü bir antioksidan. Özellikle çiğ aldığımız zaman vücudumuzdaki iltihaplanmaları da büyük oranda engelliyor. Kansızlığa çare olan iki tane güzel süper tohum var. Bunlar kabak çekirdeği ve yer fıstığı. Kabak çekirdeğini kavurduğumuz zaman, tuzladığımız zaman bunun adı özellikle kuru yemiş olur. Kabak çekirdeği artık olmaz. Yine yer fıstığı da çiğ olarak tohumdur. Kabak çekirdeği çiğ olarak tohumdur. Bu iki tohumu çiğ olarak yediğimiz zaman kansızlığa dermandır. Ama yer fıstığını kavurup tuzladığımız zaman birçok fitokimyasalı kırılmaktadır. Artık o daha çok yer fıstığından çok kuru yemiş adını almıştır. Bunu da özellikle belirteyim. Özellikle kabak çekirdeği çok maharetli bir çekirdektir. Vitamin ve mineral açısından çok zengindir. Özellikle prostat yaşayan ileri yaştaki erkek arkadaşlarımıza destek olmaktadır. Özellikle içinde parazit olduğu şüphesi olan kişilerin de bir hafta birer avuç kabak çekirdeği yediği zaman yine bunu da çözümlediklerini görecekler. Kansızlığa çare olan 3 tane tohum var. Aslında bu tohumlar baklagiller. Biz buna nohut, kuru fasulye ve özellikle mercimek diyoruz. Bunların en büyük özelliği demir yönden ve folat yönden zengin olması, proteinin yüksek olması ve lif içermesi. Özellikle demir emilimini nohut, mercimek ve kuru fasulye daha aktif hale getirmektedir. Mutlaka haftada bir defa bu üçlü baklagilden bir tanesini bir şekilde tüketelim derim. Yine kansızlığa çare olan 3 tane kuru meyve var. Kuru üzüm, kuru kayısı ve kuru erik. Bu kuru meyvelere de baktığımız zaman yapısında demir var, folat var, B6 var, B12 var, C vitamini anlamında zengin. Özellikle bunların hepsi yine demir emilimini artırıyor ve kan hücrelerinin işlevlerini de artırıyor. Kansızlığa en uygun pekmez üzüm pekmezi.
Özellikle üzüm pekmezinde yüksek miktarda demir var. İkinci pekmez ise keçi boynuzu ya da diğer bir adıyla harnup diyebilirim. Demir emilimini artıran çalışmalara bakıldığı zaman özellikle C vitamini bol olan meyvelerin, sebzelerin demir emilimini artırdığı ortaya çıkıyor. Bunlara da baktığımız zaman portakal, limon, mandalin, greyfurt ve çileği sayabilirim. Kırmızı biberin de azımsanmayacak kadar demir emilimini artırdığını söyleyebilirim ki hayvansal olarak demir kaynağı istiyorsak somon ve ton balığı bu konuda gerçekten iki harika seçenektir. Peki Hipokrat ne der bilir misin? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adam'ın kanalını lütfen takip edin, abone olun. Birçok abonemizin özellikle zil açık değil. Bu kadar güzel bilgiler çok kez bu insanlara ve arkadaşlarımıza ulaşamıyor. Özellikle Ot Adamı mutlaka bilimsel platformda hazırlanmaktadır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.